Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Disney Plus'taki kalite sorunu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Disney Plus bazı rakiplerin aksine tek bir aylık pakette tüm görüntü kalitelerine yer veriyor. Görüntü kalitesi tamamen kullanıcının internet hızına ve platformu kullandığı cihaza bağlı bir şekilde ayarlanıyor. Yani kalite sorunu aslında internet bağlantısından yaşanır. Platform 480p SD, SD diyoruz buna, 720p HD, 1080p Full HD ve destekleyen cihazlarda 4K çözünürlük sunabiliyor. Kaliteyi internet bağlantınız belirler. Yani kalite sorununda internet bağlantınızı yükseltirseniz ve kaliteyi de yüksek çekerseniz Disney Plus'ın kalite ayarları bölümünden kalite sorunundan kurtulmuş olacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.